Herkese iyi çalışmalar. Yeni bir çalışma ile karşınızdayız. Devam edelim. Proven, ispatlanmış. Responsive, duyarlı, hassas. Right, doğru, sağ. Rigid, katı, sert. Remaining, kalan, hala var olan. Reputable, saygıdeğer. Relaxed, sakin, rahat. Spontaneous, kendiliğinden olan. Stagnant, durgun. Subjective, öznel. Resentful, içerlemiş, kızgın. Respectable, saygıdeğer. Reversible, tersine çevrilebilir. Ridiculous, saçma, gülünç. Solvable, çözülebilir. Thorough, tam. Satisfied, memnun. Successful, başarılı. Threatening, tehditkar. Transient, kısa süreli, geçici. Straightforward, açık, anlaşılır. Unfavorable, olumsuz, uygun olmayan. Spiritual, manevi. Stimulating, uyarıcı. Strict, katı, sert. Subtle, güç algılanan, al, kurnaz. Unattractive, ilgi çekmeyen, cazibesiz. Scarce, nadir. Shy, utangaç. Unpredictable, tahmin edilemez. Unreliable, güvenilmez. Unstable, kararsız. Voluntary, gönüllü. Valid, geçerli. Virtuous, erdemli. Wise, akıllı. Wide, geniş, yaygın. Worldwide, dünya çapında. Worthless, değersiz, işe yaramaz.